Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin şeyhi olan Somuncu Baba Hazretleri kendisinden sonra halife olarak irşat vazifesini deruhte etsin diye oğlu Yusuf'u değil de Hacı Bayram Veli Hazretleri'ni tayin eder. Yusuf bu yüzden babasına karşı hayretle karışık bir burukluk içerisindedir. Bir gün anlam veremediği bu meseleyi düşünerek dergahın bahçesindeki kuyudan su çekerken babası onu yanına çağırır ve şöyle der. Bak evladım, Resulullah'ın yolu açıktır. Devlet idaresinde, manevi işlerde, sanatta işleri ehline bırakmak, kendisinden sonra yönetici olarak olacak şahsı yetenekli kişilerden seçmek dinimizin emridir. Benden sonra manevi esrara en fazla aşina biri ve talebeleri yetiştirmeye en uygun kabiliyetlerle donanmış kişi olarak Hacı Bayram'ı görüyorum. Sana karşı babalık sevgim beni görevimi yapmaktan ve doğru yoldan ayıramaz. Yusuf babasının bu açıklamasını dinledikten sonra ona şöyle bir soru sorar. Ama baba, görmüyor musun? Değil senin gibi bir dergahı, koskoca milleti idare eden padişahlar bile saltanatı oğullarına devrediyorlar. Onlar